Evet. Merhaba. Bir önceki videoda sizlerle JavaScript'te değişken tanımlama konularından bahsetmiştim. Var, let ve const anahtar kelimeleriyle nasıl değişken tanımladığımızı sunum üzerinde görmüştük. Şimdi bu değişken tanımlama ile ilgili birkaç örnek yapalım arkadaşlar. Ben bunun için Playcode.io sitesinde yer alan JavaScript Online editörünü kullanacağım. Sizler dilerseniz farklı bir geliştirme ortamıyla da burada yapmış olduğum işlemleri uygulayabilirsiniz. Ancak ben bu Playcode.io sitesinde hem ücretsiz olması hem de çok kolay JavaScript kodu yazabilme yeteneği sayesinde burayı tercih ediyorum. Dilerseniz buraya da üye olabilirsiniz. Üye olmadan da kodunuzu yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada Open Playground tuşuna tıklıyorum. Burada boş bir JavaScript template'i seçiyorum. Burada gelen örnek template'lerden. Burada ilk etapta bir script.js, yani bir JavaScript dosyası olduğunu belirten bir dosya var. Burada ya, şu anda içinde herhangi bir kod yok. Buraya yazdığım kodları konsol ekranında göreceğim sonuçlarını. Sağ tarafta web site görüntüsü var ama şu anda herhangi bir HTML sayfasına entegre etmeyeceğim. O yüzden burayı kapatıyorum. Buradan da dilerseniz rengini değiştirebilirsiniz. Ekran rengini. Ben burada light olarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, demiştik ki JavaScript'te 3 tane anahtar kelime ile birlikte bizler değişken tanımlayabiliyoruz. Örneğin burada var dedikten sonra identifier'ın adını belirleyip buraya değişkenimizi tanımlamış olduk. Burada gördüğünüz üzere noktalı virgülü koydum. Koymasaydım da devam edebilir miydim? Devam edebilirdim. Y eşittir 20 diyelim. Ama eğer program yazarken herhangi bir sorun yaşamak istemiyorsanız bu noktalı virgülleri koymanız önemli. Bunu da iyi bir kod yazmak istiyorsanız genel kabul görmüş hususları uymanız ve bunları bu şekilde alışkanlık haline getirmeniz önemli. O yüzden bir satırın alt satıra geçerken muhakkak noktalı virgülünü koymanız önemli. JavaScript'te burada değişken tanımlarken araya koyacağınız boşlukların bir anlamı yok. Yani JavaScript bunları siz ne kadar boşluk koyarsanız koyun, otomatik kendisi derleme esnasında zaten bu boşlukları silecektir. Hatta burada bir format kod şeklinde bir ibare var. Ben bunları formatladığım zaman da genellikle hem güzel bir görünüm hem de olması gereken de bu. Bir identifier tanımladıktan sonra araya bir boşluk atıyor. Daha sonra atama operatöründen sonra da tekrar bir boşluk atıyor. Bu şekilde kodumuzu yazıyoruz. Şimdi burada var'la tanımladığımız bir değişken vardı. Bunu dilersek biz let'le de ne yapabiliyorduk? Tanımlayabiliyorduk. Y eşittir 20 diyorum. Ve const z eşittir 30 diyorum. Şu anda hem var'la hem let'le number tipinden değişkenler tanımladım. Bunları tabi ben sayı olduğu için herhangi bir araya tırnak koymadım. Eğer bu bir string değişkeni olsaydı, örneğin işte var name olarak tanımlasaydım bunu, o zaman buraya tek tırnak veya çift tırnak olarak bunu yazmam gerekiyordu arkadaşlar. Bu da bizim string tipinden bir değişken tipimiz. Veya ben burada yine var is okay şeklinde bir değişken tanımladığımda bunu da true olarak tanımlayabiliyorum. Yani bu da bir bizim nedir? Boolean isminde true ve false olarak ifade ettiğimiz bir değişken tipi. Hani ben burada şunu tanımlayamazdım. Var last name eşittir işte Arık şeklinde bir şey yaptığımda zaten bana burada bir referans hatası veriyor. Böyle bir şey tanımlayamazsın diyor. Sadece true ve false haricinde herhangi bir şey yazamıyorum. Kabaca bir değişken tanımlarken sağ taraftaki value kısmına ya bunu bir sayı olarak burada ondalıklı sayı veya tam sayı olması fark etmiyor JavaScript'te, 10.5 diyelim. Ve bunu da otomatik olarak bir number olarak, yani ondalıklı sayı olarak JavaScript derleyicisi algılıyor. Ya da bunu bir string olarak tanımlıyorum veya bunu true veya false olarak ne yapabiliyorum? Tanımlayabiliyorum.
Evet. Genel hatlarıyla JavaScript değişken tanımlama hususları bunlar. Bu videoda şuna değinmek istiyorum. Bunları bir silelim. Değişken tanımlarken arkadaşlar uymamız gereken bazı standartlar var ya da kurallar var diyelim. Bildiğiniz gibi JavaScript case sensitive bir dil. Öncelikle ondan bahsedeyim. Yani siz burada let örneğin first name olarak bir değişken tanımladığınızda burada yine Aylin diyelim. Daha sonra let yine first name, yani buradaki işte Mehmet dediğimizde buradaki first name ile buradaki first name'in farklı olduğunu göreceğiz. Yani bunu ekrana yazdıralım. Ekrana yazdırmak için de JavaScript'in console isimli bir sınıfı var. Console log dediğimizde bu tarayıcıda kullanıcıya göstermeden arka planda hani o konsol uygulamasından özellikle uygulamalarımızın hataya düşüp düşmediğini görebileceğimiz ekrana işte merhaba dünya yazdıralım. Merhaba yazdıralım burada. Hemen ekranda console log olarak görüyoruz. Buraya örneğin first name'i yazdıralım önce. Bakın burada Aylin geldi. Ben bunu first name yaptığımda bu sefer Mehmet geldi. Buradaki case sensitive, yani küçük büyük harf duyarlılığı önemli. Bu bazı dillerde yok. Örneğin Visual Basic'te yok ama JavaScript'te, Java'da, C# gibi dillerde bu case sensitive olayı önemli arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi diğer bir husus da bizim değişken tanımlarken case rules'larımız var. Yani case kurallarımız var. Şöyle case rules diyelim. JavaScript'te değişken tanımlarken bizler genellikle ilk harfini küçük, eğer ikinci bir kelime varsa onun da ilk harfini büyükle başlayarak tekrar küçük olarak bu şekilde tanımlıyoruz arkadaşlar. Bu bizim camel case dediğimiz bir yöntem. JavaScript'te, Java'da ve C Sharp'ta genellikle bu case sensitive, camel case düzeltiyorum. Camel case olarak ifade edilen bir sentaks veya bir yazım kuralı olarak ifade edeceğimiz kural var. Özellikle değişken tanımlamalarında veya fonksiyon tanımlamalarında bu camel case kuralına uyuyoruz.
Ancak dilersek işte başka dillerden gelen, özellikle JavaScript'e geçen kişiler o dildeki alışkanlıklarını JavaScript'te yansıtmak isteyebiliyorlar. Örneğin burada özellikle işte Visual Basic'ten gelen veya işte bu tarz dillerden gelen kişiler şöyle şu şekilde de değişken tanımlayabiliyor. Yani last name ilk iki harfi de büyük olan işte burada Arık olarak ifade edelim. Bu da arkadaşlar Pascal case büyük. İkinci harfinde ilk harfi büyük. Python'dan gelen kişiler örneğin bu last name'i şu şekilde de yazabiliyorlar. Bu da özellikle Python'cıların tavsiye ettiği bir yöntem. Buna da işte Arık diyelim. Tabi küçük büyük harf duyarlı olmasından dolayı da zaten aradaki şeyler alt tire olduğu için farklı. Buna da arkadaşlar snake case olarak ifade edilen bir yazım kuralı var. Bazen bunu şu şekilde de yazıyorlar. İşte last name'i şöyle L name gibi de, yani sadece ilk kelimenin ilk harfini sonra alt tire böyle bir kısaltmada kullanıyorlar. Ancak biz JavaScript'te arkadaşlar bu camel case metoduyla, metodu diyorum özür dilerim. Camel case kuralıyla değişkenlerimizi ve fonksiyonlarımızı, ileride göreceğiz fonksiyonları. Onları ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Camel case olayının detaylarına, kullanım esaslarına internetten de detaylı bakabilirsiniz. Son olarak bu videoda bahsedeceğim diğer bir husus arkadaşlar, JavaScript'te değişken tanımlarken uymamız gereken kurallar. Bunlar da yine bir değişken tanımlarken değişkene harfle başlamamız gerekiyor. Örneğin buradaki first name'i ele alalım yine. Ben bu first name'in önüne rakam getiremiyorum. Bir getirdiğim zaman bana bir syntax hatası veriyor. Veya artı, eksi gibi ya tire gibi şeylerle başlayamıyorum rakamla. Aralarda rakam kullanabilirim. Bunda bir sıkıntı yok. Veya sonda rakam kullanabilirim ama hiçbir zaman rakamla başlayamam. Rakam harfin haricinde başlayabileceğim iki tane daha karakter var. Bunlardan birisi alt tire arkadaşlar. Diğeri de bizim dolar işareti olarak bildiğimiz işaret. Bunların haricinde değişken tanımlarken muhakkak harfle başlamamız gerekiyor. Evet, JavaScript'te değişken tanımlaması ile ilgili anlatacağım temel hususlar bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.